İzleyiciler, devam ediyoruz İbrahim Gökçek'le. Efendim şimdi obeziteyi yine tekrar edelim isterseniz.
Evet. <laughs> Acı biber ağrılar, sancılarla ilgili
Hı hı. Hı hı.
bir çok güzel bir formül geliştirdik.
Vücut ağrılarıyla ilgili.
Ağrılar, her türlü ağrı.
Hı hı.
Acı biber forte. Dedim ya ben programdan önce, yani bugün gelme ihtimalim yok gibiydi.
O derece rahatsızdınız.
Evet. 10 senedir ilk defa evvelki gün işe gidemedim öğlene kadar. O kadar ağrım çok. 10 senede ilk defa, son 10 senede ilk defa bir gün, ben her gün düzenli sabah erken kalkar işime giderim. En erken ben giderim, en geç ben çıkarım. Evet. Almanlar gibi diyor vatandaşların bazıları da. Almanlar bizden öğrendi. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın yapmış olduğu en büyük hata, Almanları adam etmek için oraya 400 sipahi göndermiş.
Hı hı.
Şimdi Almanya'nın eğitimi, teknolojisi vesaire vesaire hepsi bize borçlu. O 400 sipahi orada bir eğitim, bir sistem kurmuş. Askeri sistem, okul sistemi, eğitim sistemi.
Hı hı.
Medeniyeti bizden öğrenmişler ama atı alan Üsküdar'a geçmiş hesabı. Bizi geçmişler. Biz yerimizde saymışız. <laughs> İnşallah zamanla geçeceğiz.
İnşallah.
Şimdi acı biber, dünyada birçok ülkede acı biberin yakısı yapılır, kremi yapılıyor. Hapını üreten benim. Ha, bazıları diyor ki acı biber zayıflatır. Acı biber zayıflatmaz. Ha, bunu söyleyeyim. Acı biber zayıflatıyor diyorsa yalan söylüyor. Neden? Acı biber diyor zayıflatır, hapını üretiyor, içine kimyasal koyuyor. Yanlış.
Hı.
Mesela <clears throat> sibutramin denen etken bir madde koyuyor. Kalp ritmini bozuyor. Allah korusun. Ölüm vakaları oldu. Bazıları insanları dolandırıyor. Yanlış yapmaları.
Çok fazla yaşandı evet o zayıflama haplarında ne yazık ki.
Allah rahmet etsin. Şimdi bu nedir? Acı biber zayıflatıcı değil.
Hı hı.
Acıları, sızıları önleyici. Kapsaisin sinirleri, iltihapları önlüyor. Sinir uçlarındaki iltihapları temizliyor. Sinirleri güçlendiriyor, yeniliyor. Yok ediyor ağrıyı, sızıyı. Sinir ilacı diyebiliriz. Artı bu sadece acı biberden ekstraktı ama. Mesela acı biberi, bu tıbbi acı biber öğüterek hap yapamazsınız. Bunun birleşimindeki etken madde %2,5-3 damıtılarak destilasyonla etken maddeyi kapsaisin elde edersiniz.
Hı hı.
Bundan hap, damla, draje yaparsınız. Bazıları uyanıklar hemen maliyeti düşük olsun diye öğütüyor, hap yapıyor. Olmaz. Ekstrakt. Bu acı biber ekstraktı, sarı kantaron, sinirleri güçlendirici, antidepresan özelliklere sahip, sinirleri güçlendirici, psikolojisini kişinin düzeltici, beyindeki hormon salgılanmasını düzenleyici özelliklere sahip. Söğüt, harpago yani şeytan pençesi, gibi 19 çeşit bitki ekstresi içerir.
Hı hı.
Sinir sistemi için mükemmel. Üşütme nedeniyle ister kişi romatizmadan dolayı üşütmüş olsun, ağrıları, sızıları varsa veya şeker hastalığı nedeniyle polinöropati, sinir uçlarında, sinir sisteminin hücrelerin etrafında oluşan yıpranma nedeniyle ortaya çıkan sinirsel ağrılar veyahut da zona hastalığı nedeniyle ortaya çıkan ağrılar veya herpes nedeniyle, virüs nedeniyle uçuk ortaya çıkan ağrılar veyahut da bizim gibi soğukta kalıp da, <laughs> rüzgarda kalıp da, cereyanda kalıp üşüten, boynu, efendim sırtı, beli, orası burası tutulan insanlar kupayla olmaz.
Hı hı.
Yani yeterli değil, güzel. Yakıyla yeterli değil. Veyahut da ozon yağı hiçbiri yeterli değil. Çünkü içeri işlediği zaman o soğuk ancak bunu acı biber yok eder. Başka bir şey yok etmez. Ha, nereden söylüyorum? Ben söylediğim her şeyi ispat ederim. Bilgi ve belgeye dayanmıyorsa konuşmak yok.
Hı hı.
İşte burada diyor efendim bugüne kadar son 10 yılda acı biberle 6000 klinik araştırması yapılmış dünyada, farklı farklı ülkelerde.
Evet.
6000. Yani dünyada en çok klinik araştırması yapılan bir bitki acı biber. En çok. Yani 3-4 bitki varsa onlardan biri de acı biber.
Hı hı.
Evet. Etkisi ispatlanmış. Aspirinden daha etkili kan sulandırıcı. Yani etkisi yok. Evet. Profesör Doktor John Prescott acı biber diyor. İçermiş olduğu kapsaisin mutluluk hormonu endorfini artırır. Kişiyi mutlu, neşeli, huzurlu, güler yüzlü yapar. Japon asıllı ilim adamları ise aspirinden daha etkili kan sulandırıcı, yan etkisi yok. Yani birçok araştırma var, bilgi var, belge var. Benim bir tanıdığım geldi bana diyor ki 12 parmak bağırsağında ülser oluşmuş, ameliyat olacak ama ameliyattan korkuyor. Niye korkuyorsun dedim. Panik oluyorum, ölüm korkusu <laughs> soruyor.
Hı.
Narkoz yemek istemiyorum. Narkozdan sonra ayağa kalkabilir miyim, kalkamaz mıyım? Kendime gelebilir miyim, gelemez miyim? Korku var içimde.
Tabii öyle fobisi olan insanlar çok fazla.
Fobisi var. Ben ölüm korkuyor. Ben girmek istemiyorum. Ameliyattan ne olacak? Bir yolu yok mu bunun dedim. Dedim ki bu Capsicum fructensis.
Hı hı.
Tıbbi biber, acı biber. Bunun sosu var, sos. Bol bol ye dedim. Ya olur mu? Gastrite sebep olur. Gastritin varsa bile iyi gelir. İyileştirir. Gastriti iyileştirir, korkma. Ne kadar kullanacağım? 2-3 ay kullan dedim. İyi dedi. Ameliyata henüz var 6 hafta deney. Sabah öğle akşam durmadan biber sosu yemiş. <laughs> 6 hafta sonra tekrar doktora gittiğinde evladım hiçbir şeyin yok demiş. Güle güle gidebilirsin.
Aa, ne kadar güzel.
Yani 12 parmak bağırsağında yara, böyle büyük bir ülser olan kişi acı biber sosuyla problemsiz iyileşti. Aha, geldi bana teşekkür etti.
Bu kadar faydalı.
Dedi ki panik oluyordum, ölüm korkusu sarıyordu. Çok şükür hiçbir şeyim kalmadı dedi. Sana minnettarım. Evet.